Merhaba, ben Suna Bayhan. Mersin Kent Konseyi Kültür ve Sanat Çalışma Grubu gönüllüsüyüm. Bağımsız olarak ve çok heves ederek burada bir takım çalışmalara katkıda bulunmaya gayret ediyorum.
Hocam aramıza hoş geldiniz demek istiyorum.
Teşekkür ederim.
Neden kültür ve sanat önemlidir?
Benim için kültür ve sanat insanın kendini tanıması, başkalarını fark etmesi ve tüm bunları değerli kılması için anahtar iki sözcük. O yüzden evrensel anlamda önemli.
Sanat ve kültür kimin için önemli peki hocam?
Hepimiz için. Hani sanat toplum için mi, sanat sanat için mi? Sanat herkes için. Hepsi olmalı ve katmanlar arasında geçişlilik sağlanmalı ki kutuplaşma, kopma, yozlaşma, uzaklaşma yaşanmasın. Sanat gerçekten hem iyileştirir hem birleştirir. Kültür de aynı şekilde hangi yönde yontarsanız yeşerir, çoğalır, güzelleşir. İnsan için ikisi de müthiş derecede kıymetli iki kavram.
Halkla sanatı buluşturma yöntemleri neler dersek nasıl sıralarsınız?
Öncelikle buna niyet etmek derim. Ne büyük paralar, ne büyük olanaklar gerektirir. Sadece birkaç gönüllünün bile iyi niyetle katmanlara inerek ve katmanların neyi ihtiyaç olarak gördüğünü fark ederek yapacağı çalışmalarla toplumun her kesiminde sanat ve kültür arası bir bağlantı, bir kucaklaşma, bir ruh birlikteliği sağlanır diye düşünüyorum. Ben buna inanıyorum.
Hocam bize bir örnekle bunu açıklayabilir misiniz? Yazdığınız dizi senaryolarından olabilir.
Tabii, tabii. Bazen bilinçsiz öğrenme denen, hani eğitimciler bunu daha iyi bilecektir. Yöntem daha kalıcıdır, daha kısa sürede çok kişiye ulaşırsınız. Yıllar önce, ben aynı zamanda bir senaryo yazarıyım. Yıllar önce Çiçek Taksi dizisini yazarken şirketin kantininde oturuyoruz. Kantinimizin çay servisi yapan görevlisinin çocuğu geldi ve bizimle tanıştı. Tabii mutlu oldu, seyrettiği bir dizi. Biz onunla ilgilendik ve çocuk dönüp şöyle dedi. Ben dedi karıma dizideki Ömer gibi davranacağım, işte ona çok iyi davranacağım, kuşum diyeceğim, isteklerini yerine getireceğim. Yani o anda birdenbire benim için yaptığım iş anlam kazandı. Bir çocuğa, bir kadına, bir eşe nasıl davranacağını bir şekilde öğretmiş olduk. Kültürün, sanatın ya da bu çerçeve içinde kalan sanat olmasa bile işlerin ne kadar önemli olduğunu o gün hani birebir hissettim.
Toplumda kendini değerli hissetme ile ilgili bir eksik olduğunu düşünüyoruz. Katılır mısınız hocam?
Katılırım. Özellikle bizimki gibi zor yollardan geçen toplumlarda bu çok daha baskındır. Sizi sanat değerli kılar. Size başkasına değer duymayı öğretir ve bu değerli duyguları bir araya getirerek toplumunuz için, kentiniz için veya fikriniz için daha değerli bir oluşuma evrilme şansı verir.
Çok teşekkür ediyoruz hocam katkılarınız için.
Rica ediyorum. Ben teşekkür ediyorum.